Öncelikle nasıl yapılıyor bu ünlü sivrisinek köfteleri ona bakalım. Birinci adım, sivrisinekleri yakalama. Bir kabileyi doyurmaya yetecek kadar sivrisineği nasıl yakalarsınız? Adamlar yolunu bulmuş. Tencereyi ıslatıyorsunuz ve havada sallıyorsunuz sağa sola. Tencereye yapışan sivrisinekleri bir toparlıyoruz. Sonra aynı adımı tekrarlıyoruz yine. Yeterince sivrisinek yakaladıktan sonra onları şöyle bir köfte haline getiriyoruz. Sonraki adım köfteyi kızartma. Köfteyi şöyle kızartıyoruz. İşin zor olan kısmı şimdi bu köftelerin pişip pişmediğini anlamak. Çünkü zaten simsiyah köfteler. Bu arada sadece köfte değil, sivrisinek çorba, sivrisinek börek, sivrisinek menemen de mevcut.